Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas bölüm ikiyi oynuyoruz. Aslında bu bölüm bir. Bölüm bir olarak gireceğim. İlk önce bölüm biri çekmiştim arkadaşlar. Ama kaydetmem şey yani videoyu kaydetmemiş bildiğimiz gerizekalı. Ondan dolayı ikinci bölümden başlıyorum. Hiç uğraşmak istemedim. Ee, en son ne yaptım? Yani çekmediğim bir saniye. Ah, gözüme mikrofon soktum. Heh. Ee, en son yani çekmediğim, çektiğim ama çekmediğim birinci bölümde e, bisiklet görevini yapmıştık. Sonra bir de pizzacı görevi vardı, onu yapmıştık. Şimdi şuralardan silah var. Onları toplayayım ben bir ilk. Ee, bir dahakinde de bir sonraki bölümde şey yapacağım arkadaşlar. Silah toplamak için çetelere saldıracağım. Evet. Bak bu da bana ödlek mödlek diyor bak. Hı, bir rahat ver ya. Şarjama. Ee, şimdi herhalde sprey görevi vardı. Onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi mikrofonu yaklaştırayım. Hah. Şimdi daha iyi ses gelir. Gelmeyebilir yani, ne bileyim. Cızırtı çıkıyorsa çok özür diliyorum arkadaşlar. Yani yeni mikrofon alacağım en yakın zamanda. Hile yapmıyoruz arkadaşlar. Onu da haberiniz olsun. Hileli bölüm çekmemi istiyorsanız yorumların altına yazın, çekeceğim. Elimizde tüfekler falan e, yapmışız. E, beni buralara kadar getiriyor. Niye niye? Bunun amacı ne? Amen. Silah verseydim gibi. Silah. Eyvallah, bilmiyordum, çok sağ ol.
Hı. Tüt. C J, C J, C J. Şimdi nereye gidiyoruz? Oh. Ben daha çarpmadım ki oraya. Daha çarpmadım ben oraya. Düşman bölgeleri tehlikeli olabilirmiş. Yani düşmanımız olduğu için yani o bölgeler tehlikeli olabilir. Bu görevi bitirip videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun tutmuyorum. Yani her bölümü birer kere çekeceğim. Her bölümü birer kere çekeceğim. Çünkü video uzuyor. YouTube'a herhalde beş senede falan atıyorum ben o videoyu. Yani videonun boyutunu azaltsam desem boyut azalana kadar YouTube'a atarım zaten. O yüzden yani ya kötü grafikle çekeceğim. Bok gibi falan olacak. Sen buradakini hallet falan diyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayvan. Ben sana böyle mi öğrettim? Aha, şimdi buradan kangaroo yazıp geçmek vardı. Ula taktık ya polisleri peşimize. Ben onu yumrukla öldürürüm yani. Ne? Hem iki dakika sonra hemen aha polis. Sıçtık. Koş amca koş. Koş C J koş. Götünü sikeceklermiş gibi koş. Götünü kurtar C J. Tamam kurtulduk, tamam tamam. Abi sen kasabadan geldin herhalde. Yolu bileyim mi yolu? Boşluk tuşunu kullan. Boşluk.
Şu yukarılara atlamayı çok seviyorum böyle. Hapçuk hapçuk. Şurayı da sırf var ya görev için yapmışlar. İnsan üşenir ya. Vallahi billahi. <gasps> Al al. Bu da mallık tabii. Bu da mallık. Şuradan atla be. Atla be koçum. Atla be. Allah cezanı ya. Of. Salak. Salak. Lan salak. <laughs> Mal. Donunu içeri koy donunu. Pohlu pohlu donunla geziyorum burada. İlk yaptığımda şuradan şöyle atlamaya çalışmıştım ben. Yani ilk G T A San Andreas oynadığımda zaten yani öldüğümün hattı hesabı yok. Herhalde birinci görevi beş altı kere denemede geçir, geçtim yani. O derecede. Salak, iki dakikada arabayı ne yaptın ya? Bir emanet ettik, emanet. Şu polisler gitsin, ben size göstereceğim, bekleyin siz. Sen adam mı oldun sen? Kaçma piç. Polisin önünde adam vurdum ve polis fark etmedi. Oo, ben bunu alırım. Bunu mu alayım? Yok yok. Ya of, sinir ettin beni be. Gel beni öldür diyor. Gel beni öldür diyor ya. Kaydedelim ve bitirelim arkadaşlar bu bölümü. Bölgemize gidelim C J. Bana C J denilmesinden nefret ederim. Bana Carl de. Nereye gidiyorsun Carl? Çarpsaydı sıçacaktım ağzına. Kızlar bak ah. Kızlar araba sürerse ne olur işte. Vermeyeceksiniz bunlara araba arkadaşım. Şaka diyorum şaka. Sonra yok. Ulu kız ayrımcılığı. Allah belanı versin eskici senin. Eskici diye bir bağırıyor ya. Hı. Vur vur. Babanın malı. Şu Ryder'dan da nefret ediyorum ya. Öldüreceğimiz bölümü iple çekiyorum. Aslında çekmiyorum. Halatla çekiyorum. İple çeksem kopar. <laughs> Sizin selamlaşması. Oh, para kaptık para. Ne diyorsun, para kaptık para. Sen de öl bakayım. Parası da çıkmıştır dur orada. Tabii Hesoyam yapıp da gidip bin beş yüz lira falan almıyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.